Sevgili öğretmenlerim merhabalar, ben Birkan Işık. Çocuk ruh sağlığı dersimizin soru çözümüyle karşınızdayım. Konu anlatımlarımızı tamamladık, tekrarlarımızı yaptık. Soru çözümüyle oturtup diğer dersimize geçeceğiz. Konu anlatım, soru bankası kaynaklarımızı, denemelerimizi, posterimizi, her şeyimizi yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığım link üzerinden temin edebilirsiniz diyorum. Gelelim çocuk ruh sağlığı soru çözümüne. Şimdi bu derste bu kitapta kaynaklı daha doğrusu 73 tane soru var. Biz 5 tane, 6 tane, en fazla 10 tane soru çözeceğiz. Hepsini çözmemiz mümkün değil. Daha sonra da yolumuza bakacağız. Diğer kalan soruları mutlaka görmenizi istiyorum. Soru bankasını mutlaka yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığım link üzerinden temin ediniz ve yani şu kaynaktan sonra bütün alan yazım taraması yapılarak, bütün ÖSYM soruları yaparak hazırladığımız şu kaynaktan sonra yani Birkan Işık'ın üzerine imza atarım ki başka hiçbir soru bankası kaynağına ihtiyaç duymayacaksınız. Sınav için fazlasıyla yeterli olacaktır değerli öğretmenlerim. İlk sorumuz nörogelişimsel bozukluklarla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlış bir ifadedir? Nörogelişimsel bozukluklar anne karnında belirlenebilir. Biliyorsun. Nörogelişimsel bozuklukların nedeni bilinmez. Nörogelişimsel bozuklukların tedavisi yoktur. Nörogelişimsel bozukluklar yapılandırılmış bir eğitimle düzeltilemez. Nörogelişimsel bozukluklar içerisinde yer alan özgül öğrenme güçlüğü en hızlı iyileşebilen bozukluktur. Şimdi şıklar, bak zor bir soru hazırladım ben. Şıklar birbirine çok yakın. Nörogelişimsel bozukluklar içerisinde yer alan özgül öğrenme güçlüğü en hızlı iyileşebilen bozukluktur. Bunu söylemiştik, hatırlarsın değil mi? En hızlı iyileşebilen bozukluk, özgül öğrenme güçlüğü. Akademik güçlük. En hızlı yapılandırılmış bir eğitimde düzeltilebilen, iyileşebilen bir bozukluk eledik. Bu doğru. Nörogelişimsel bozukluklar yapılandırılmış bir eğitimde düzeltilemez. Tam anlamıyla düzelme sağlanmıyordu. Hatırlarsın, tam anlamıyla sadece etkileri azaltılabiliyordu. Değil mi? Otizmi yapılandırılmış bir eğitimle düzeltemezdi. Nörogelişimsel bozuklukların tedavisi yoktur. Tam anlamıyla iyileşme sağlayan bir tedavi yoktur. Nörogelişimsel bozuklukların nedeni bilinemez. Yorumlar var ancak tam anlamıyla nedeni şudur denemez. Nörogelişimsel bozukluklar anne karnında belirlenebilir. Hayır, doğumla beraber belirleniyor. Anne karnında belirlenemez. Hatta bunu bak burada söyledik. İlk konumuz bak. Anne karnında belirlenemez. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Devam ediyorum. <clears throat> Birkan'ın durumu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Birkan arkadaşlarıyla muhabbet ederken şu ifadeleri dile getirmiştir. Kanka hiç uyanamıyorum. Sürekli bir yerlere geç kalıyorum. Sürekli zihnim bulanık. Gözlerim kapalı geziyorum resmen. Bıraksan şurada 4-5 saat uyurum. Bir türlü uykumu alamıyorum. Vücudum bir türlü dinlenemiyor. Ders anlatırken anahtar kavramları söylemiştik. Bak, uyanamıyorum. Tamam mı?
Uykumu alamıyorum. Dinlenemiyorum. Bak uyanamıyorum. Uykumu alamıyorum. Dinlenemiyorum. Uyanamıyorum. Demek ki bir uyku var. Demek ki bir uyku var. O zaman uyku varsa insomniyayı eledik. Birkan'ın kilo probleminden bahsediliyor mu? Uyku apnesinin temel sebebi kiloydu. En büyük etken. Bahsedilmiyor. Birkan uykusunda zaten uyanamıyor adam. Uykusunda yaptığı bir davranıştan bahsediliyor mu? Hayır. Uyur gezerliği de eleyebiliriz. Birkan işte haz kaybından ya da ne bileyim haz kaybından bahsetmiyor. İntihar düşünceleri vardır yoktur demiyor. İlgisizlikten bahsetmiyor. Anhedoniden bahsetmiyor. Depresyon da değildir. Birkan da bak uyanamadığı için, bir türlü uykusunu alamadığı için, 4-5 saat daha uyurum dediği için ne var? Aşırı uyuma hastalığı yani hipersomnia yaşamaktadır öğretmenleri. Devam edelim. Şuna bakalım. Yukarıda bilgileri verilen bozukluk hangisidir? Bireylerin gereksiz veya önemsiz nesneleri aşırı şekilde toplama ve bu nesneleri atma konusunda zorluk yaşama durumu. Gereksiz, önemsiz nesneleri toplama, atma konusunda zorluk yaşama durumu. Tamam. Bu bozukluğu yaşayan kişiler çoğu zaman nesneleri saklama konusunda derin bir duygusal bağ kurarlar. Onları atma zamanında stres ve kaygı hissederler. Bu bozukluk bireylerin yaşam alanlarını aşırı derecede karmaşık hale getirebilir, sosyal ilişkilerini olumsuz etkileyebilir, günlük işlevsellerini karıştırabilir. Hangisinde doğru verilmiştir? Piromani neydi? Yangın çıkarma hastalığıydı. Paragrafta böyle bir şeyden bahsediyor muyuz? Hayır. Kleptomani neydi? Çalma hastalığıydı. Böyle bir şeyden yine bahsetmiyoruz. Davranım bozukluğundan bahsediyor muyuz? Canlılara zarar verme, saldırganlık bahsetmiyoruz. Yıkıcı duygu durum düzensizliği gibi bir çocuklarda görülen depresyon durumundan bahsediyor muyuz? Bahsetmiyoruz. Bak, gereksiz önemsiz nesneleri aşırı toplama, atma konusunda zorluk yaşama. Neydi? İstifçilik, biriktiricilik hastalığıydı değerli öğretmenlerim. Bakalım. Çocuklukta yemek seçme davranışıyla başlar. Her konu başlığından soru çözmeye çalışıyorum. O yüzden karışık gidiyoruz. Çocuklukta yemek seçme davranışıyla başlar. Bu arada videoyu durdurun, soruyu çözün, sonra beni dinleyin. Benimle beraber daha iyi çözmüş olursunuz. Bu bozukluk türünde tek tip beslenme davranış örüntüleri yaygındır. Bireyler gıdaların duysal özelliklerine karşı ön yargılıdır. Koku, tat, dokusu gibi. Bozukluk tedavi edilmezse ilerleyen zamanlarda anoreksiya, nevrozaya dönüşebilir. Hangisinde doğru verilmiştir? Ruminasyon dediğimiz neydi? Geviş getirme. Yutulan gıda tekrar ağza getirilip çiğnenip tekrar yutuluyordu. Bulimia nevrozu, yemek çok aşırı yemek yeme artı diyet yapma vardı. Birey yemek yiyor yiyor pişmanlık oluyor. Ondan sonra diyet yapıyordu, kusuyordu hatta.
Pika sendromu besleyici değeri olmayan besinlerin tüketilmesiydi. Paragrafta öyle bir durumdan da bahsedilmiyor. Tıkınırcasına yemek yeme bozukluğu ve burada zaten yemek seçme davranışıyla ve tek tip beslenmeyle başlıyor. Kaçıngan yemek yeme bozukluğu doğru seçeneğimiz. Bak ne dedik? Tek tip beslenme var demiştik, hatırlıyorsun değil mi? Sadece atıyorum et yer diyorduk. Ve çocuklukta yemek seçme davranışıyla başlıyor. İşte brokoli yemiyorlar. Karnabaharın kokusundan, yani gıdaların duysal özelliklerine karşı ön yargılı oluyorlardı. Hatırlarsın değerli öğretmenleri. Bakalım bakalım. Şu soru güzel gibi. Bireylerin psikolojik stres ve travma gibi duygusal durumlarının fiziksel belirtiler olarak ortaya çıkmasıdır. Bu bozuklukta kişide motor veya duysal işlevlerde kayıplar meydana gelir. Örneğin felç, koordinasyon bozukluğu, görme kaybı gibi semptomlar görülebilir. Ancak bu belirtiler tıbbi bir hastalıkla açıklanamayabilir. Genellikle aniden gelişir ve bireyin hayatındaki stres faktörleriyle doğrudan ilişkilidir diyor. Bu bozukluk aşağıdakilerden hangisiyle doğrudan ilgilidir? Eğer bu paragrafta bireyin yaşadığı psikolojik stres ve travma ağrılara dönüşüyor deseydi cevabımız somatizasyon olurdu, eleyebiliriz. Değil mi? Bunda birey ilgi görmek için yapıyor, birey insanların ilgisini çekmek için yapıyor deseydi yapay veraset bozuklukla karşılaşabilirdik. Değil mi? Burada çocuk inatçılığı, ben yaparım, ben ederim, çocuklarla ilgili bir vurgu olsaydı negativizm de diyebilirdik. Çocuk inatçılığı. Bizim elimizde ne kalıyor? Hipokondriyazis ve konversiyon. Hipokondriyazis'e ne dedik? Bireyin kendini sürekli hasta olarak görmesi, hasta olarak hissetmesi dedik. Yani öyle bir şey de yok. Konversiyon, dönüştürme, psikolojik bir buhranın, stresin, travmanın vücutta fiziksel belirtiler olarak kendini göstermesi, felç, koordinasyon bozukluğu, görme kaybı gibi belirtileri olması demiştik değerli öğretmenleri. Devam edelim. Şu soruya bakalım. Aşağıdaki verilenlerden hangisi otizmin tedavisinde kullanılan yöntemlerden birisi değildir? Otizmin tedavilerini ilk videoda konuşmuştuk. Otizmin tanısı ve tedavisinde uzmanlar tarafından birçok yöntem kullanılmaktadır. Eğitim ile tedaviler bütünleştirilerek otizm kontrol altında tutulmaya çalışılmaktadır. ABA yöntemi otizmin ilk tedavi yöntemiydi. Ödül ve ceza davranışlarıyla davranış kazandırılmaya çalışıyordu. Hatırladım. Teach çevresel yapılandırma modeliydi otizmin tedavisinde. Çevreyi aşırı şekilde yapılandırarak bireyi sosyal hayata, toplumsal hayata uyum sağlaması çalışılıyordu. İlişki temelli yöntemler aynı şekilde, bak aynı şekilde ilişki kurarak böyle sosyal etkileşimlere bireyleri maruz bırakarak sosyalleşmeleri, topluma kabulleri sağlanıyordu. Duysal bütünleştirme tedavisi, ergoterapi demiştik hatırlarsın. Duyuların az ve çok uyarıldığı otizmli bireylerde duyuları uyarıcı tedavi yöntemiydi. Serbest çağrışım yöntemi. Serbest çağrışım yöntemi Freud'da bahsetmiştik ya, bilinç dışı yaşantıların ortaya çıkartılması için özel yöntemler diye. İşte hipnoz gibi, efendime söyleyeyim serbest çağrışım yöntemi gibi, rüya tabirleri gibi yöntemler kullanılıyor. Serbest çağrışım yöntemi Bilinç dışı yaşantıları ortaya çıkartan özel bir tedavi yöntemidir. Otizmle bir ilgisi yoktur değerli öğretmenlerim. Bakalım bakalım. Birkan bebek salonda oyuncaklarıyla oynarken annesinin yanından ayrıldığını görmüştür. Haydi bakalım. Bunun üzerine çığlık çığlığa ağlamıştır ve ellerini yere vurmuştur. Annesi geri geldiğinde koşarak kucağına gitmiştir fakat ağlamaya devam etmiştir. Annesi ile ne yaptıysa sakinleşmeyen Birkan bebek elleriyle annesine de vurmaya devam etmiştir. Bak, annesi gittiği için çığlık çığlığa ağlıyor. Annesi geliyor, kucağına gidiyor. Tamam mı? Ama annesine hala vurmaya devam ediyor. Birkan bebeğin yaşadığı durum hangisinde doğru bir şekilde verilmiştir? Selektif mutizm neydi? Selektif mutizm seçici konuşmamazlıktı. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Yaygın kaygı bozukluğu alakası yok. Panik atak nöbet şeklinde gerçekleşen ataklardı. Konversiyon dönüştürmeydi. Bu adı üstünde ayrılık kaygısı. Peki ek bir soru. Birkan bebek burada hangi bağlanma türüne sahip? Birkan bebek burada hangi bağlanma türüne sahip? Kaçıngan olsa annenin yüzüne bakmaz. Annenin kucağına gitmez, uzak durur. Bak, çelişiyor kendisiyle. Annesinin hem kucağına gidiyor hem de annesine vurmaya devam ediyor. Annesi gittiği için hem annesini istiyor hem annesini istemiyor. Ne oluyor? Çelişiyor. Çelişkili bağlanma diyelim. Bu da ekstra bir notumuz olsun değerli öğretmenlerim. Son bir soru çözelim isterseniz. Aşağıda verilenlerden hangisi? Bak, ÖSYM böyle bir soru sorabilir. İletişim bozuklukları başlığı altında değerlendirilen bir bozukluk değildir. Sözel anlatım bozukluğu neydi? Sözel anlatım bozukluğu İletişim bozukluğudur. Sözel anlatım bozukluğu bireyin kelime haznesini geliştirememesiydi. Hatırlarsın. Birey fazla kelime bilmemesi, yanlış kelimeyi kullanması sözel anlatım bozukluğuydu. Aynı şekilde kekemelik. Aynı şekilde kekemelik bir iletişim bozukluğuydu. Çocuğun dolambaçlı anlatım yöntemini tercih etmesiydi. Fonolojik bozukluk, artikülasyon bozukluğu. Bunların arasındaki fark neydi? Bak, bunların arasındaki fark neydi? Hatırla bakalım. Artikülasyon bir nevi neydi? Pelteklikti değil mi? PLT yazayım. Pelteklikti. Fonolojik bozukluk sesletimle alakalıydı. Peki tek fark, diğer fark neydi? Bunların ikisi arasında birbirine karıştırma demiştim. Artikülasyonda tutarlı. Hep aynı kelimede hata. Fonolojikte tutarsız. Bazen hata, bazen olmayan hata vardı. Fonolojikte kipat denebiliyordu ama yerine göre kitap da denebiliyordu. Artikülasyonda bir nevi pelteklik dedik. R, Y gibi kullanıyordu. Çocuk her zaman tutarlı bir şekilde arabaya, ayaba diye söylüyordu öğretmenlerim. Bunlar da bizim iletişim bozukluklarımızdı. Gelişimsel eşgüdüm bozukluk bizim motor bozukluklarımız, devinimsel bozukluklarımız arasında değerlendiriliyordu sevgili öğretmenlerim diyorum. Çocuk ruh sağlığı soru çözümünü burada tamamlayalım. Soru bankamızı temin ederek kalan soruları mutlaka çözünüz. Konuyu iyice oturtunuz. Burada tamamlayalım. Güzelce sorularımızı çözdük. Bir Hatırladık. Artık diğer derse geçebiliriz. Güzelce çocuk ruh sağlığı dersini hallettik, oturttuk. Bundan sonraki dersimiz yaklaşımlar ve alternatif yaklaşımlar dersi bizim için önemli bir kısım. Yaklaşımlar ve alternatif yaklaşımlar dersimize kadar güzelce eğitime giriş, okul öncesi eğitime giriş ve çocuk ruh sağlığını unutmadan tekrarlarınızı yaparak hazırlanın. Bir sonraki derste yaklaşımlar ve alternatif yaklaşımlar dersinde görüşmek üzere. Birkan Işık ile halledersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.